Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Evet değerli kardeşlerim, İmtihanul Eskiya Osmanlı ulemasından en saygı ve rahmetle yad ettiğim değerli İslam alimi İmam Birgivi'nin kitabı. Nakdini söyler ha. Vechu sani. Niçin kafiyede i'rab geçti de lübde i'rab geçmedi? Ben dedi lübbi destekliyorum. Kadı Beydavi desteklerim. Husuluhuma min mecmu'i kavlihi ve enva'uhu ila ahiri. Fel müfredu ila ahiri. El merfuatu el, el fa'il ila ahiri. Bunlardan dedi zaten i'rab anlaşılır. Ey kafiye sahibi, bir daha i'rabı söylemenin bir anlamı var mı? Ben dedi bundan dolayı hem i'rabı hem medlulatı kısımları var ya, kesinlikle lüb gibi düşünüyorum. Kafiyenin sahibi gibi düşünmüyorum dedi. Seninki tahsili hasıldır. Tahsili hasılı anladınız. Vechu salis. Salis ne? Şimdi bizim lübte amil tarifi yok. Nerede var? Kafiyede var ha, kafiyede. Lübbi desteklerim dedi. İmam Birgivi dedi. Sen dedim ya ilmin doktorasını yapar nahvun. Enne ma'rifetel amil var ya la tesluh illa ma'rifeti cemi aksami. Tüm aksamlarını bilmen lazım. Amili tanıman için var ya tüm aksamını bileceksin. Ve keyfiyeti i'maliha, nasıl amel ettiğini bu aksamlara ve şeraitiha, nice şeylere tevakkuf eder. Ve ta'rifu İbnül Hacib <clears throat> amil için ma bi yetekavvemul ma'nel muktadi dedi. Öyle değil, hatırlıyorsunuz. Mevkufun alel mukavvimi vel muktadi. Ma yetekavvemu, ma bihi yetekavvemu mukavvimdir. Mukavvim demek muhassildir. <clears throat> Muktadi ne? Failiyettir. Muktadi. Vel evvelu mukavvim var ya. İnnemâ yu'rafu bi ma'rifeti cemî aksamil fi'li vel ismi vel harfi. Mukavvimi fi'li bilmen lazım. Aksam-ı fi'li, aksam-ı ismi, aksam-ı harfi bilmen lazım. E sen de mukavvimi tarifte söylemişsin. Senin tarifin seni başka derelere götürür ha. El-amileti, işte bu aksamda amiledir. Aksamül fi'lil amile. Fi'lu ismu fi'l kelime olsa el amileti onun için müennes gelmiş diyor. Ve sani muktadi demektir ha. Faaliyet mef'uliyet var ya. O innema yu'rafu bi ma'rifeti cemi aksam el merfu'i bilecen vel mensubi bilecen vel mecruci bilecen. Şimdi hasılı kelam İmam Birgivi şunu diyor. İbn-i Hacib el-Kafiye'de amil tarifini yaparken mukavvim ve muktadiyi söylemiş tarifte. Bir amil cemi aksami bilmen lazım. Keyfiyetil amali bilmen lazım. Şartlarını bilmen lazım. Tarifte mukavvim geçti. Tarifte muktadi geçti. Muktadi de nice şartlara, mukavvim de nice şart, faal, mef'ul vesairelere. Mechule ihaledir diyor. Mechule ihale. Senin tarifin hiç iyi değil. Bizim Beydavi baktı ki senin bu tarif muktadi ister, mukavvimi ister, amilin kısımları, şartları ister. Ben bunu zikretmem dedi. Haklı. Kim haklı? Beydavi haklı. Çünkü İbn Hacib'in tarifi ihaletu alel meçhuldür. İnşallah anlarsınız. Fe in kulte soru. Fe in kulte İmam Birgivi kendine bir itiraz ediyor. El mefhumu gayrul efrad. Mefhum ayrı, efrad ayrı.
Bak tarif mefhumedir. Mefhum ayrı, efrad ayrı. Fel mevkufu huve sani dunel evvel. Burada mevkufler efrattır. Dunel evvel mefhum değildir. Mefhum gayri efrattır. Tarifte mefhume olur. Burada mevkuf olan efratlardır. Mefhum değil. Vel muarraf bil aksi. Vel hal ennel muarraf bi aksil mevkufil mezkur. Yani bizim şurada mesele mefhumadır, efrada değil. Muarrafi anladınız mı? Muarraf burada amildir ha. Bu mefhume tevakkuf eder, efratlara değil. Dolayısıyla İbn Hacib'in tarifi doğrudur. Kema enne tarifel insani bil hayvanin natık. Hayvanın natık insanın tarifi olsa mefhumdur. La yetevakkafu ala ma'rifeti cemi aksamil hayvana el hayvanın natık. Biraz evvel cemi aksamı bilir, bilmesi lazım amilin. Efraden öyle, mefhumen öyle değil ki. İbn-i Hacib el amili dediği anda efratları başka yere tevakkuf eder doğru. Ama mefhumu tevakkuf etmez ki. Senin söylediğin tarif efrada göredir. Senin itirazın mefhume olmaz. Dolayısıyla İbn Hacib'in tarifi doğrudur. Ameli kaydetmek de kafiyede doğrudur. Bel yahsulu bi mefhumihima. Hayvanın atıkla. Kultu. Soruyu anladınız ki cevaba geçersiniz. Senin getirdiğin misal mütevakkufi alel efrattır. Bizim mesele mütevakkufi alel mefhumdur. Mefhum da efratlara tevakkuf etmez. Senin getirdiğin itiraz efradendir. Bizim tarif mefhumedir evvelen. Kultu naam, haklısın. Kultu naam. Fima emkene ma'rifetul efradi hinel garadu bihi kel misalil mezkur. Hayvanın natık haklısın. Misali mezkurda haklı.
Şimdi efratlar bununla bilinir. Ama izâ lem yumkin kema fîmâ nahnu fîhî felâ, sana katılmam, efratlara tevakkuf eder. Efratlar da birbirini kovalar. İhale-i alel meçhul olur. Senin getirdiğin misal bizim amil misalı birbirini tutmaz demek istiyor. Evet değerli kardeşim. Tedebber ne demektir? Tedebber. Bazen teemmül diyor, teemmel diyor, bazen tedebber diyor. Vecuhu ennel mübtedi, başada yazıyor bir yeni okuyan, İza eraden ya'rife enne dariben. Dariben min efradil amil, o da amildir. Garada arada ala haza tarif lem yeteyesev marifetun li amiliyetihi ma lem ennehu ismu faal. Bak bunları bilmesi lazım. İsmu faaldir dariben. Minel müteaddidendir dariben. Yerfa'ul fail dariben. Yensibul mef'ule dariben. İza i'temede ahadil eşve sitte biliyorsun altı tane basilere göre şart vardı amil yapması olması. Üride bil hal vel istikbal dariben. Madi olsa amel yapmaz. Evet. Fetedebber. İza i'temede ala ahadil eşyai sitte uride bil hal vel istikbal. Bunlar hepsi şartlardır amilin, daribin amel yapması için. İzleyse lev takvimun bil fi'l. Bel innema yahsulu huve fih vel muqtadi fi ma'mulihi ba'de vurudi aleyhi fil istimal hilafil maksud لأنه المعرفة بالتعريف والإذعان استعمال والإعمال على وفق أهل اللسان قس عليه سائر الأفراد بخلاف أفراد الإنسان فإن مفهوم التعريف موجود فيها بالفعل. Yani senin söylediğin efrad-ı insan ile dariben aynı değildir. Mübtediye diyor ha. Arada ince bir fark var diye ifade eder. Vechul ahireyn. Son iki cümleye de dön. Ahireyn nedir? Niçin ihtilaf ve amili müfred getirdi? Efradul amil değil, ifradul amil. Bak bir daha söyleyin. İhtilaf. Kafiyede var. İ'rabı tarifi ihtilaf diyor. Bir de orada amil müfred getiriyor. Nerede?
Bakın lübte ihtilaf yok, kafiyede var. Kafiyede avamil var. Lübte amil müfrettir. Bakabilirsiniz. Bu konuda İmam Birgivi kimi destekler? Yine bir Baydavi. Enne ihtilafil ahir bi amilin bu hase şamiledir. Bakın amili vahidle ihtilaf hase-i şamiledir. Hase-i gayri şamile değil ha. Caeni Zeydun. Bu ihtilaf oldu. Ama bir amille caeni tektir. Ve bir ihtilafil avamil eğer müfred değil avamil dediği anda müfarakadır. Yani hase-i şamile değil ha. Hase-i gayri şamiledir. Şimdi avamil her zaman yok ki. Avamil her zaman yok. Nerede avamil olur? Caeni söylerken, merartu söylerken, bizeydin söylerken o zaman avamil olur. Bu hase gayri şamile. Hase-i müfarakadır. لِعَدَمِ vücudi fi nahvi ma'a ma'a. Ma'a nasıldır değerli kardeşim? Lazimun nasb'tır. İhtilaful ahir bir amil var. Ma'ada ihtilaful avamil diye bir şey yok. Hangisi daha güzel? Hase şamile mi güzel? Hase gayri şamile. Ve şamiletu evla ma'anna aksar daha güzeldir. Ben bundan dolayı İbn Hacib'i değil, kimi desteklerim? Beydavi'yi desteklerim. Hasılı kelam, ifade-i meram. Üç nokta bugün yine ele aldı. İmam Birgivi kafiyenin, i'rabının telhisi, taksiri desteklerim dedi. Beydavi'nin delili güçlü. Benim tercihim budur dedi. Ama ben de kafiyeyi savunurum. Çünkü kafiye talebeler için yazılmış. Kafiye talebeler için yazılırken tahsili hasılı meseleyi açık söylemesi, i'rab ayrı, mübteda ayrı, ayrı şeyleri söylemek tafsilen senin dediğin doğrudur ama üst talebelere, yeni okuyan talebeler ki kafiye bunlar için yazılmış. Kafiye de kendine göre haklıdır. Ey Birgivi, Allah yerhamna ve iyyahum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.